Kuruluş Osman dizisini izliyor musunuz?
Genelde izliyorum, bakıyorum ama saçma sapan. Yani tersine yapıyorlar her şeyi, dizileri gerçek tarihinden saptırıyorlar.
Zaten Kütahya halkı da dizide Germiyanoğulları'nın kötü gösterildiği için biraz tepkili. Onunla ilgili fikirlerinizi öğrenmek istiyorum ben de.
Ben yerinde vatandaşın davranış bir şeysi gayet yerinde bir şey. Çünkü gerçek tarih neyse odur. Yani tarihi saptırmanın bir alemi yoktur. Yani üç kuruş para kazanacağız diye farklı şeyleri, insanları yani bölücülüğe yani şeyle yapıyorlar bunu.
Ayrımcılığa itiyorsun diyor.
Ayrımcılığa itiyorlar. Yani üzücü bir şey.
Doğru.
Tarihimizi gerçeklerini yansıtsalar amenna, saygı duyarız ama bunlar gerçekleri söylemiyorlar. Hep yani reyting yapmak uğruna tarihimizi saptırıyorlar. Bu başka bir şey yok.
Kuruluş Osman dizisini izliyor musunuz?
İzliyoruz.
Dizide Kütahya halkı Germiyanoğulları kötü gösterildiği için tepkili. Bu konudaki fikirleriniz neler?
Ben tepki göstermiyorum ya.
Siz kötü gösterildiğini düşünmüyor musunuz?
Yok canım, öyle diziye gösterilir mi hiçbir zaman?
Dizide Germiyanoğulları tek düşmanmış gibi gösterildiği için Kütahya halkı tepki göstermiş sosyal medya üzerinden. Ama siz öyle bir şey yok mu diyorsunuz?
Yok, ben öyle düşünmüyorum yani. Bir geçmişimiz yani çok eski dayalı olduğu için, Kütahya'da bir tarihi şehir olduğu için ben öyle düşünmüyorum yani. Buna hak yani öyle düşünenlere yani ben karşıyım yani.
Kuruluş Osman dizisini izliyor musunuz?
Evet, izliyorum.
Dizide Germiyanoğulları kötü gösteriliyor mu sizce?
Ya şimdi bunu hani doğrudan buraya bağlantılı olması hani pek şey değil yani, mantıklı değil. Bu bir dizi yani neticede. Bugün mesela bir rol olarak şeydir. Dizinin ileriki bölümlerinde belki daha bir başka bir formata bürünebilir yani hani şu anda kesin hani hüküm vermek de yanlış. Neticede bu gerçek bir tarihte olmayabilir. Bu bir dizi yani, bu halka bir, o işe yapmak için yani tarihten bir örnek vermek için çok fazla bir kafaya takacak bir şey yok yani. Hani bu dizinin üstünde fazla kalacak bir şey yok. Onun gelince kadar dertler, problemler pek çok. Yani bunlarla öyle kendimize şey yapmamak gerekir.
Kurguyla gerçeği ayırmak lazım diyorsunuz.
Canım bunu hani bu gerçeklerden çok da fazla tarihimizi, gerçek tarihimizi öğrenemiyoruz aslında. Yani şu anda öğrendiğimiz tarih gerçek bir tarihte değil. Yani şimdi bu teferruat şimdi bunlar yani. Bunun üstünde durmak da doğru değil bence. Bunu dizi olarak seyredeceksin yani bir Yani bir senaryo yani.
Bu kadar tepki göstermek mantıklı değil diyorsun.
Yani işte gerek yok. Yani lüzumsuz işlerle uğraşıyoruz gibi geliyor bana. Çok daha önemli işler var.
Kuruluş Osman dizisini izliyor musunuz?
İzliyorum.
Dizide Germiyanoğulları'nın kötü gösterildiği söyleniyor. Kütahya halkı biraz tepkili bu duruma. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla gerçekten o konuda ben de rahatsızım. Yani Germiyanoğullarına kötü gösterilmesi hem her kesim için doğru değil yani. Osmanlı bir mesela kıyı olaraktan o tarafı iyi gösterirken bu tarafı kötü gösterilmesi bu ayrıştırmaya geçiyor yani. Halk arasında da şey oluyor yani. Sıkıntı oluyor. Yani Kütahyalılar da bu konuda rahatsız. Gerçekten ben de rahatsızım. Germiyanoğullarının kötü gösterilmesi doğru değil. Ama ileride iyi bir şekilde bağlarlarsa iyi olur. Yani o yönden gerçekten yani son zamanlarda diziye bile bakmıyoruz diyebilirim yani. Yani diziden artık biraz soğuttular. Kütahyalı olarak biz soğuduk. Ama doğru değil yani. Birleştirici olması lazım. Osmanlı, hepimiz Osmanlı torunuyuz. Birleştirici olması lazım. Yani burada insanları ayrıştırıcı bir duruma girdi. O doğru değil.